Kahramanmaraş İl Jandarma Komutanlığı ekipleri 24-30 Ocak 2025 tarihleri arasında il genelinde Cumhuriyet Başsavcılıklarının koordinesinde başarılı operasyonlara imza attı. Suç ve suçlulara yönelik yapılan çalışmalarda birçok yasa dışı faaliyetin önüne geçildi. Yapılan operasyonlarda 3 adet tabanca, 2 şarjör ve 16 mermi, 22 gram metamfetamin, 11 gram esrar, 19 sentetik uyuşturucu hap, kıyılmış tütün, 49 sikke, 4 tarihi obje ve 5 kazı malzemesi, 3 senet, 18 tapu, 1 alacak verecek defteri ve araç satış mukavelesi ele geçirildi. Bu kapsamda uyuşturucu madde kullanma, kaçakçılık, tarihi eser kaçakçılığı, tefecilik, resmi belgede sahtecilik ve izinsiz kazı gibi suçlardan 30 şüpheli hakkında yasal işlem başlatılırken 2 kişiye adli kontrol tedbiri uygulandı. Trafik timleri tarafından 16.368 araç kontrol edildi. Trafik kurallarını ihlal eden 727 sürücüye toplamda 2.870.299 Türk Lirası ceza kesildi. 137 araç trafikten men edildi. Alkollü araç kullanan 11 sürücünün ehliyetine el konuldu. Mevzuata aykırı ışıklı ve sesli cihaz kullanan bir araç sürücüsüne 138.172 Türk Lirası ceza uygulanırken sürücünün ehliyeti 30 gün süreyle geri alındı ve araç trafikten men edildi. Hız denetimlerinde kurallara uymayan 68 sürücüye 543.081 Türk Lirası ceza kesildi. Ülkeye kaçak yollarla girdiği tespit edilen 17 Suriyeli şahıs yakalanarak sınır dışı edilmek üzere işlemler başlatıldı. Yol izin belgesi olmadan seyahat eden 18 Suriyeli şahsa ise toplam 117.666 Türk Lirası idari para cezası uygulandı. Terör örgütlerine yönelik düzenlenen operasyonlarda 4 şüpheli yakalanarak adli makamlara sevk edildi. Kahramanmaraş İl Jandarma Komutanlığı halkın huzur ve güvenliğini sağlamak adına çalışmalarını aralıksız sürdürüyor.